E, hep çok şanslı bir çocuktun derler bana. Aslında öyle değil. Ben çok güleç bir çocuktum. Hiç ağlayamazdım. Sonradan ağlamayı öğrendim.
Sessiz bir gece, yorgun adımlarım, hiç haberi yok gibi ıslak kaldırımların.
Sevilmenin hep şartlı bir sevilmek olduğunu, işte ben bunu yaparsam annem beni sever, ben böyle olursam babam beni severle büyüdüm. Ee, İmam Hatip'e babam için gittim mesela, işte kafamı kapattım, yine sevmedi. Sevmeyen insan sevmiyor.
Kimse görmüyor mu?
Anneme hiçbir zaman annemin istediği bir kız profili veremedim.
Kimse duymuyor mu?
Hala da veremiyorum ama beni sevdiğin, yani sevmediğini de kabul etmek istemiyorum.
Durup önünde kalbin kimse durdurmuyor mu?
Bir erkek kardeşim var, aramızda bir yaş var. Ben on altı yaşından beridir çalışıyorum bu arada. O hiçbir çaba göstermeden çok sevildi. Çünkü erkek olmak bizim toplumumuzda, yani erkek çocuk sahibi olmak çok önemli olduğu için ve ben Karadenizli bir ailenin
Herkes gider mi? Herkes
Ha, siz nerelisiniz diye soracak.
kızıyım. Eee Ve hele ki muhafazakar büyüyorsanız falan, ben hep şartlı sevileceğimi düşündüm ama sonradan çok güzel arkadaşlıklar edindim. İşte Çağla ile üniversiteden beri arkadaşız, yan yanayız. Ve eskiden izin alıp da böyle yerlere gidemiyorken şu an gelirken falan aa biz bunları yapamıyorduk diyoruz. Ama en son şunu hatırlıyorum. Belki birçoğumuz hissetmiştir ya da hissetmemiştir. Var mı benim gibi bilmiyorum ama ben kendi evimde fazlalık çok hissettim bu yaşıma kadar. Ve e, şey dediğimi hatırlıyorum. Allah beni ne anne sana ne de baba sana muhtaç etmesin. Ben ekonomik özgürlüğümü kendim kazandım. Ve e, çok zor. Kadın olarak bu toplumda çalışmak da çok zor. Sevilmek de çok zor geliyor bazen. Çünkü hep sevmek zorunda olan taraf ben olmak zorundaymışım gibi şey yap.